İç Anadolu bölgesinde sıklıkla tüketilen e, dolmalarda ve çorbalarda kullanılan bir yiyecek türü. Şimdi bu bulgur, bulgurun nasıl yapıldığını hep beraber inceleyelim. İlk önce bulgurluk e, buğday iyice kaynatılır. E, hedik de denilir bu şekilde olmasına. Kaynatıldıktan sonra kuruması için geniş bir alanda kurumaya bırakılır. E, dolayısıyla değirmene gitmeden önce kuru olması gerekiyor. Eskisi gibi su değirmenleri, yel değirmenleri olmadığından modern makinelerle yapılıyor. İlk önce e, bu makinede buğdaylar döküldükten sonra e, yaklaşık üç litre kadar bir su dökülüp üzerinde yaklaşık bir on beş yirmi dakika içindeki kepekleri, buğdayın kabuğunu soymak için bu makinede iyice e, dövülüyor. Eskiden bunu tokmaklarla yapılırmıştı. Fakat şimdi makineleşti her şey. Sonra makinede kabuğu çıkarıldıktan, kepeklerinden arındırıldıktan sonra bu elek makinesine geçiyor. Elek makinesinde istediğiniz ölçüde, yani mesela bir buğdayı üçe de bölebilirsiniz, ikiye de bölebilirsiniz ya da tüm sadece kabuğu soyulmuş şekilde de bulgur tüketebilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Bu makinede üç dört tane elek var. İriliğine göre ayırıyor eleklerden. Kalın buğday, ince buğday, bu burası da kepek. Kepekten arındırıyor. Elekteki titreşimi sağlayan mekanizma da bu şekilde ileri geri yapabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.